Hepinize merhaba. Şimdi altı Aralık olmuş oluyor arkadaşlar. Salı gününün N B A sabah oynanacağı için maçlar altı Aralık Salı diyelim. N B A'den üç maç seçtim arkadaşlar. Orlando Milwaukee'yi ekledim sonradan. Valla kafama yattı arkadaşlar. Dallas Phoenix, Golden State Indiana, Indiana'yı seçmiştim. Sonra da ben farklı bayağı bir kupon yaptım ama mesela şu Atlanta Oklahoma City'de ben Oklahoma'nın bu maçı alacağını düşünüyorum arkadaşlar ya. iki alt oynadım, iki üst oynadım ama iki alt alt geleceğini düşünüyorum ben bu maçın. Yani bu kadar iki yüz otuz yedi buçuk sayı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Neyse. Yani farklı yaptım ama sizin için arkadaşlar burada ya büyük basanlar var. İnanın kupon yapmaya bile korkuyorum arkadaşlar. Yani öyle basanlarınız var ki Allah daha çok versin. Ama yani o kadar niçin basılır onu da bilmiyorum. Valla bir gün Rize'ye ikiden sıfır oynamıştık. birden sıfır oldu arkadaşlar. Pendik ilk yarı iki oynamıştık. Ama ikiden sıfır deyip birden sıfır oldu. Onu da yakaladık. O ayrı bir mesele ama ikiden sıfıra çok yüksek atmıştık. Değerli dostlar. Yani şu ana kadar da F S C B de beş bir aldı. Bu Burgos maçımız kaldı. Onu da ben bir sıfır, bir buçuk üstü karşılıklı gol var bekliyorum. Üst bekliyorum. Burgos herkes alt oynamış falan. Valla bilmiyorum. Herkes tersine ben Mersin'e hesabı. Değerli dostlar maçlarımızı bir yorumlayalım. Brezilya'da on dakikada iki oldu arkadaşlar. Valla beş iki skor beklediğimi söylemiştim birkaç kişi. Şu anda WhatsApp'ta da yazdım beş iki olur mu dedim. Yok ya falan dediler. O arada iki sıfır oldu maç. Valla günde on tane sigara içelim dedik de arkadaşlar şu anda dokuzuncuyu yakıyorum. Yani bu sigara illetinden de tamamen kurtulmak istiyorum. Videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı minnettarım arkadaşlar. Dün gelmişti. Dünkü maçlarımız Phoenix iki yüz yirmi buçuk, Sacramento riske girin demiştim. dokuz sayıyla aldı. İyi orandan iki küsür. Portland'da arkadaşlar aldı. Mert arkadaşımız da bilmiş. WhatsApp'ta teşekkür etti. Ben de ona teşekkür ediyorum. Şansı daim olsun. Arkadaşlar. Orlando Milwaukee arkadaşlar sonradan ekledim. Yani bilmiyorum. üç elli üç bir sıfır dokuz arkadaşlar. Alt üstte tarafta değerli dostlar. Ben bu yarı alt üstü hiç oynamıyorum arkadaşlar. Bazıları soruyor. Böyle yok birinci yarı yüz sekiz yüz. Ben hiç sevmiyorum onu ya. Hiç de oynamıyorum arkadaşlar. Taraf alt üst arkadaşlar. Ben bu maçın nerede bir bakalım. yüz on altı buçuk arkadaşlar. bir elli altı oranlar. Değerli dostlar. Ben Milwaukee'nin yani böyle yüz yirmi iki yüz yirmi üç ile maç kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bir, yani kırk sekiz, bir ellinin altına da inmeyelim ya. Ayıp olur. Deplasman yüz on. Arkadaşlar deplasman yüz on altı buçuk. Ben Milwaukee'nin de kazanacağını düşünüyorum değerli dostlar. Ne bir bakalım arkadaşlar. Milwaukee, ona da bakalım. Şimdi kaç sayıyla alır? Bir bakalım. Handikaplı maç sonucu altı buçuk sayıdan çok düşük arkadaşlar ya. Şimdi ona da adam ev sahibi Orlando arkadaşlar. Orlando. Bir ara Superman vardı bilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Çin Ligi'nde. Değerli dostlar. Yani böyle gençlikte bir başka oluyor. Değerli dostlar. Gençlikte bir başka oluyor işte. Hayatta yok arkadaşlar. Biz Milwaukee yüz on altı buçuk diyelim. Birinci maçımız bu. Değerli dostlar. Yani o kadar fark. Yani ev sahibi arkadaşlar Orlando. Dallas Phoenix. Değerli dostlar. Gecenin maçı arkadaşlar. Luka Doncic dün kaç attı bu Phoenix'te arkadaşlar? Devin Booker bir bakalım otuz mu attı? Şimdi Phoenix'te. Evet. yirmi atmış pardon arkadaşlar. yirmi. Dün Anthony Davis'in gecesiydi. yirmi attı. Valla dün ben arkadaşlar Portland oynadım ama ben öyle kötü bir takım izlemedim ya. İlk yarısını izledim maçın. Çok berbat bir takımdı arkadaşlar. Yani ilk yarıyı izledim. Şöyle ilk yarıyı vermiştim zaten. Özellikle de ilk yarıyı izleyip de yattım. Yani ben o kadar çok N B A maçı izledim de öyle kötü saçma bir maç izlemedim arkadaşlar ya. Yani zor geldi ha, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kaçırdı bilmem ne geri ileri derken beş sayıyla yani yırttık yani. Kolay maç olmadı o Portland maçı arkadaşlar. İlk yarıda kolay olmadı yani, izledim değerli dostlar. Şimdi Devin Booker'la arkadaşlar şeyin gecesi olacak. Luka Doncic'in bakacağız. Şimdi girelim arkadaşlar. İddaa diyoruz arkadaşlar. Şöyle bir üst alta bakalım. Arkadaşlar iki yüz on sekiz buçuktan üst maç. bir elli değerli dostlar. bir elli. Ben Dallas'ın alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Phoenix favori değerli dostlar. Herkes öyle. Yani bir kuponda Phoenix, bir kuponda Dallas da dedim ama yani bana ama Dallas arkadaşlar. Evinde oynuyor. Ben de bu iş Texas derbisi arkadaşlar. Bu Texas iki yüz on sekiz buçuktan üst diyorum arkadaşlar. Buna da ikinci maçımız bu. Bir on dakikayı da on on iki dakikayı geçmeyelim arkadaşlar.
Şöyle dün yani ben bir bekliyorum arkadaşlar. Dün San Antonio maçı da yani lay lay lom oldu. Dallas en son New York'u arkadaşlar. yüz yirmi bir yüz. N B A'in en değerli takımı New York arkadaşlar. Bunu hiç unutmayın. En değerli New York, ondan sonra Los Angeles Lakers. Yanılmıyorsam evet arkadaşlar. Yani bu New York, yani bu demek ki bu New York, neyse siyasete girmeyelim arkadaşlar. New York dedi mi Yahudilerin, milyar dolarlık insanların arkadaşlar yaşadığı yer değerli dostlar. Süper Garden'da oynuyor değerli dostlar. Kaç yılıydı? Üniversiteye gidiyordum ya. doksan yedi mi o Pat Riley'in arkadaşlar? Sprewell, Latrell Sprewell vardı ya. Son saniye basketi o Pat Riley'in böyle boğazının altına damarı çıkmıştı. Son saniye basketiyle elenmişti. Yanılmıyorsam arkadaşlar. Pat Riley. Hiç unutmam değerli dostlar. New York finale yükselmişti. Latrell Sprewell vardı. O maçı hiç unutmam. Sabah karşı izle. Eskiden N B A vardı arkadaşlar. Şimdi dandik dündük şey. Yani öyle yıldız mıldız falan hikaye arkadaşlar. Bir Shaquille O'Neal gelmez. Bir Kobe Bryant gelmez arkadaşlar. Yani kim ne herkes ne şu Lakers'ta <coughs> LeBron, bakın ismi bile aklıma zor geliyor arkadaşlar. Bir Phil Jackson gelmez hoca arkadaşlar. Bakın bir Phil Jackson gelmez. Şu anda Popovich var. Dallas'ın kadro kötü arkadaşlar. Bir Tim Duncan'ı bulamadı. Bir David Robinson'ı bulamadı arkadaşlar. Yani bir <coughs> bu hocalar da gelmez arkadaşlar. Yani. Yani bunlar büyük hocaydı arkadaşlar. Müthiş hocaydı. Yani şimdi bakıyorum N B A'de maç bile izliyor. Yani öyle dandik dündik arkadaşlar. Yok yani bilmiyorum. Yani bu İddaa işi arkadaşlar spor zevkimi de öldürdü ya. Gerçekten. Çok maç izlerdim arkadaşlar eskiden. Yani maç hastasıydım. Neyse Dallas'ı verdik arkadaşlar. Üst dedik. Bir daha bakalım değerli dostlar. iki yüz on sekiz buçuk üst diyoruz arkadaşlar. iki yüz on sekiz buçuk üst. Maç ortada artık kim alırsa arkadaşlar. İyi bir yani saatte dörtte başlıyor sanırım. dört bir bakalım. Evet dört otuz iş yani olur ya, uyanır mı uyanırız. Yatarız herhalde o saatte. Gerçi bu, bu aralar hep uya, acayip bir uyanma şeklimiz var. Yani izlemeyi de isterim.
Geldik Golden State Indiana. Bu Indiana takım bakım değil arkadaşlar ya. Ciddi söylüyorum. Hiç takımlıkla, makımlıkla bilmem neyle alakası yok. Şöyle bir tarafa girelim arkadaşlar. Ağır favori Golden. Birden bir desek bir yirmi arkadaşlar. Nelerin döndüğünü biliyoruz. Yani bir vırsır, tırıvırı oradan buradan olmadığı sürece bu Golden Core arkadaşlar. Şimdi bir alt diyeceğiz arkadaşlar. bir altmış üç. Şimdi şöyle bir gezelim değerli dostlar. Gezelim. Ben bu kadar iki yüz otuz altı sayının atılacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu Indiana'nın gardını ikinci, üçüncü periyotta durdururlar arkadaşlar. yüz yirmi atsa yüz yirmi, yüz. yüz atar mı acaba Indiana? Yani mesele de orada arkadaşlar. Bir de Indiana her gün maç yapıyor abi. Nasıl bir Indiana ise arkadaşlar. Nasıl bir şeyse bu. Adam her gün maç yapıyor ya. Ya bana öyle geliyor. Yo. İki güne bir her neyse. Indiana, Indiana. Bakıyorum Indiana. Bakıyorum Indiana. Neyse. Handikaplı sekiz buçuktan ya düşük ya bunlar ya. on beşe kadar giderdi arkadaşlar. Şöyle bir gezelim. Daha garanti var mı? Handikaplı birinci yarı sıfır beş ne diyor bu ya? sıfır beş buçuktan bir elli üç. altı ilk, ilk periyottan şeyi çeker arkadaşlar. Birinci yarı beş buçuk yani altı sayıyla Golden önde kapatır arkadaşlar. bir elli üç oran. Maçlarımız bu değerli dostlar. Şansımız yanımızda olsun. Saatimizde on dakika olmuş. Şöyle bir Golden State ilk yarıyı altı sayı önde kapatır arkadaşlar. Birinci maçımız bu. İkinci maçımız Dallas Phoenix. Üst diyoruz değerli dostlar. Şöyle bir toparlayalım. Kaçtan üst arkadaşlar? Ortada arkadaşlar. iki yüz on sekiz buçuk üst diyoruz. Ben Dallas. Ya ikisini de oynadım arkadaşlar. Şimdi Dallas hepsini de kafanızı Milwaukee ne dedik unuttuk arkadaşlar. Milwaukee, Orlando. Valla ne dedik bilmiyorum. Handikaplı maç sonucu şöyle. Önümde kağıt kalem de yok arkadaşlar. Milwaukee ne dedik ya biz ya? Allah Allah. Şey, ha, Milwaukee üst dedik arkadaşlar. Dur. Taraf. Taraf, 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 taraf. Ha. Deplasman yanılmıyorsam arkadaşlar yüz on altı buçuk dedik. Üçüncü maçımız da bu. Değerli dostlar, şansımız yanımızda olsun. Arkadaşlar her şey gönlünüzce olsun. Kafanıza yatan oynar arkadaşlar. Kendinize bakın. Yani kendinize bakın. Valla ben Atlanta, Oklahoma. Bu Oklahoma'da sahaya bayılıyorum arkadaşlar. Bayılıyorum. Yani benim de böyle bir... Ben böyle basketçileri seviyorum arkadaşlar. Böyle.
İşte ben böyle basketçileri seviyorum. Böyle savaşçı arkadaşlar. Hoşuma gidiyor. Cidden yani. Genç de yirmi dört yaşında arkadaşlar. Bu sahaya bayılıyorum arkadaşlar. Bugün yani buna güvendiğim için arkadaşlar. Ben çok farklı bir basketbolcu olduğunu düşünüyorum bu çocuğun değerli dostlar. Bunu da izleyin arkadaşlar. Yani iyi bir kadro mu? Pek iyi bir kadro değil arkadaşlar ama oynuyor yani. Sırf bunun için. Yani bu çocuk için maç sonu iki olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Atlanta'da Denver'ı yenmiş arkadaşlar. Yani Denver'ı yenen bir Atlanta değerli dostlar. Yani kafa kafaya da gidebilir. Bogdan Bogdanov işte burada. Fenerbahçe'nin eski oyuncusu. Vallahi arkadaşlar kimle ben iki diyorum. Ama kafanıza yatarsa bir tek maç atın buna arkadaşlar. Ben hatta arkadaşlar bunu iki oynadım. iki alt oynadım. Yanılmıyorsam ya. Bilmiyorum onu ne oynadım arkadaşlar. İkinci maçta ne ekledim ben burada ya? Bir iki oranlı bir şey ekledim arkadaşlar da. Ne ekledim unuttum ya. Bu Oklahoma'nın yanına. Houston File, bu Philadelphia'ya ekledim herhalde arkadaşlar. Maç sonu iki yanılmıyorsam ya. Bir bakalım. Yok dur. Yanılmıyorsam bunu ekledim ama burada yok o değerler arkadaşlar. Ben farklı sitede oynadım. Yanılmıyorsam bunu ekledim. Yanına arkadaşlar bir şeyler attım. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu geceler diliyorum. Şu anda yirmi iki otuz arkadaşlar. Saat bir Brezilya maçı izleyip on bir on bir buçuk gibi. Sanki sizle konuşuyormuş gibi video çekiyorum arkadaşlar. Sanki siz var mısınız gibi. Allah kısmet ederse on bir buçuk gibi, on bir gibi yayınlayacağım. Hoşça dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.